Ev yaptım arkadaşlar. Düdüdüdüt. Ha tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bu da benim karakterim. Şimdi şu bana mal mal bakıyordu, o yüzden onu öldüreceğim. Öldürmek geldi içimde. Tamam. Şu domuzu da öldüreceğim. Yemek haramdır ama. Hadi vur lan, vur. Sopam var alt üst. Gel lan. Tamam, öldürdük. Aha şimdi evimi kaybettim. Aa şurada bal kabakları var. Tamam, alırız sonra. Evim şu taraftaydı sanırım. Hatırladığım üzere. Ha şuradaymış, yanlış tarafa gidiyormuş. Aa şurada kömür var. Mı? İyi tamam. Evime hoş geldiniz. Pek hoş geldin. Aha şurada. Burası çok karanlık ya. Şurayı kırayım bari. Dur şöyle bir balta yapayım. Balta balta balta. Cam koyacağım oraya. Uuu, aha taş şurada var. Şunları kırayım. Vaa, kır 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 hücum. Lan. Dur bir dakika, şuradan bir toprak alacağım. Hadi hadi hadi. Engellemek amacıyla. Aa şurada varmış. Au! Karanlık olmaya başladı. Allah koş koş koş. Şuradan bir örümcek girmez değil mi? Ben giremediğime göre zombi falan filan Inter Milan da giremez. Ben evimin ilk günündeyim. Uf, burası çok karanlık olmaya başladı. Ben sadece küçük bir evdeyim. Korku filmi gibi anlatmaya başladım ben. Kendimi de korkutmaya başladım daha doğrusu. Fırına çok az kalmış ya. Bir chest yapalım. Ulan önümü göremiyorum şu an.
Hop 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 hop. Tamam, ihtiyacımız olmayanları şöyle alayım. Dur lan. Heh. Apple yiyeyim. Oh, tamam iyi. Aha. Tamam. Burası çok karanlık. Şu kapıdan bakabiliriz önce. Ne var lan? Şurada bir tavuk var. Kızarmış tavuk şimdi ne kadar güzel olurdu. Tamam, çok korkmaya başladım. Allah. Ne lan? Pıt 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 sesleri duydum gibime geldi. Ay abi çok korkuyorum ben şu an ya. Aa, baltalı manyak. Yardım. İsmimi değiştirmeyi unutmuşum bu arada. Ay çok korkuyorum. Şu an bir duvarın yanındayım. Şurada da chest'im var. Aha, önümü görebiliyorum. Tamam. Sabah olsun da. Aha, yıldızlar inmeye başladı. Tamam ya. Bugün benim günüm değil. Videoyu kapatsam, hayır kapatayım tamam. Hadi ya, çok korkuyorum. Abi. Burada zombi mombi yok ya. Aslında şu ormanda olur. Benim şu ana kadar bir ev yapmam bile mucize. Ama şurada crafting'im var. Önümü görebiliyorum. Tamam. Şuraya da bir tane düğme. Aha, becerdim. Düğme nerede? Kapat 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 ha. Tamam, yapabilmişim. Becerebilmişim. Crafting table şu tarafta. Aa, basmayı unuttum ya. Tamam. Tam şuraya gelecek. Tamam. Kapım o kadar otomatik ki. Basayım mı? Bakın gördüğünüz üzere. Yeah.
Abi ben şunu kıracağım ya. Belki gelecek zamanlarda işime yarar. Hadi lan. Korkuyorum ben ya. Bir zırh yapayım bari, ayakkabı falan giyeyim. Bakayım ayakkabım var mı? Var var şurada ya. Kotum da var. İyiyim yine. Lan hadi güneş doğsun artık ya. Abi bu ne ya? Korkuyorum şu an. 6 dakikam korkarak geçti şu an ya. Hadi be yıldızlar. İnin artık. Gündüz çok uzun da gece çok kısa geldi. Tamam tamam hadi korkuyorum. Aa. Çat. Tamam tamam hadi ya. No. Hadi lan artık. Canım sıkıldı. Karanlık karanlık. Şurada chest'im var sanırım benim. Uuu chest'ime bak. Ne kadar güzel şeyler var. Hepsini alayım. Mantıklı gözükür. Evet tamam. Aha önümü göremiyorum ha. Aha şurada skeletonlar. Gözükmeyelim. Dolaşırken gördüm. Şu an ben kendi önümü de göremiyorum zaten. Bu skeletonu görmem çok büyük bir mucize. Şu an öylesine görüyorum. Bir şey gören arkadaşlarımız haber versin. Oo, şurada kırmızı gözlü bir Ömür Cenk var. Ömür Cenk. Dalga geçesim vardı, ne yapayım. Hadi. Keşke bir yatağım olsaymış ya. Böyle hiç uzun geçmiyor. Uf, şuradan lavlar fışkırıyor var ya. Lav yağmuru bildiğin. Kapı. Çok çok muhteşem bir icat. Tavuktan korkuyorum şu an ya. Gıcık tavuk. Hadi git. Gitsene. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Bir şeyin sesi var ya. Iy. Bu neydi lan? Örümceke benziyor. Iy, korkuyorum. Korkuyorum.
Bu ne ya? Sanki bir böcek geziyor. Bu ne ya? Şu an korkuyorum ben. Altıma yapacağım. Iy. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Yoksa ben korkudan tir tir titreyerek altıma yapacağım.